Antik çağda insanlar mesajları tahtaya yazıp üzerini mumla kaplarlardı. Böylece cisim kullanılmamış bir tablete benzer, mesaj gizlenmiş olurdu. Daha sonra mumun eritilmesiyle birlikte içindeki gizli mesaj açığa çıkardı.
Her şeyin internet üzerinden geliştiği bu dönemde gönderdiğimiz e-posta ya da mesajların başkaları tarafından okunmadığından ya da müdahale edilmediğinden nasıl emin oluyoruz? Geçmişten günümüze önemli bilgilerin güvenli bir şekilde aktarılması için çeşitli şifreleme yöntemleri bulunmuştur. İşte bu şifreleme yöntemleri günümüzde kriptoloji olarak adlandırılan bilimin temelini oluşturur. Tarihte bilinen ilk kriptografik belge örneği milattan önce bin dokuz yüzlü yıllarda Mısırlıların kullandığı hieroglif işaretleridir. Julius Caesar milattan önce yüzlü yıllarda normal alfabedeki harflerin kaydırılarak oluşturduğu şifreleme sistemini devlet haberleşmesinde kullandı.
Bunu nasıl gizlice ifade edebilirim? Hmm. A'nın yerine D desem, B'nin yerine E, C'nin yerine de... <laughs> Böylece yazdığım her şey şifrelenmiş olur. Tam bir dahiyim.
Almanlar tarafından icat edilip daha sonra İkinci Dünya Savaşı'nda kullanılan Enigma, sonrasında Alan Turing ve ekibi tarafından çözüldü. Peki bu makine nasıl çalışıyor? Temelde metin içerisindeki her harfin elektromekanik bir yol izleyerek farklı bir harfle yer değiştirmesi prensibine dayanır. Mesela A harfi belli bir rota izler.
Ve tamamen farklı bir harf olarak çıkar. Kullanım amaçlarına göre birbirinden farklı sisteme sahip enigmalar üretilmiştir. Nazi Almanyası ticari alanda kullanılmış olan enigmanın aksine politik ve askeri alanda daha kompleks bir enigma kullanmıştır. Buna rağmen enigma basit bir çark sistemi olan rotorlar üzerine kurulmuştur. Yüzeyinde elektriği ileten pimler bulunan bu rotorlar bir çeşit disktir. Alman alfabesinde yirmi altı harf bulunduğundan dolayı rotorlar üzerinde de yirmi altı pim bulunmaktadır. Şimdi elimizdeki bir modelle Enigma'nın harfleri nasıl şifrelediğini inceleyelim. Buradaki modelde rotorları temsilen üç çark bulunmaktadır. Çarkların üzerindeki dişler de rotorların üzerinde bulunan pimleri temsil eder. Görüldüğü üzere dişlerin üzerinde harfler bulunur. Bu harfler şifrelenen harflerin gösteriminde kullanılır. Şifrelemeye başlamadan önce çarkların üzerinde bazı rastgele harfler seçilir. Mesela gri ya da mor gibi. Şifrelenmesi istenilen mesajın ilk harfi üçüncü çarkta bulunarak birinci çarkın üzerindeki okun gösterdiği harfle kodlanır. İkinci harf ise ikinci çarkın üzerindeki okun gösterdiği harfle kodlanır.
Şifreleme yapılırken birinci ve ikinci çarkın değişimli olarak kullanılmasının sebebi gönderilecek olan mesajda aynı harflerin bulunması durumunda farklı harflerle kodlanmasının sağlanmasıdır. Tabii önümüzdeki bu çarklı sistemin aksine Enigma'nın çok daha kompleks bir yapıya sahip olduğunu hepimiz biliyoruz. Enigma'yı bu kadar büyük bir buluş yapan en önemli özelliği birinci rotorun her yirmi altı dönüşünde ikinci rotorun sadece bir kez dönmesidir. İkinci rotor da her yirmi altı dönüşünü tamamladıktan sonra üçüncü rotorla dönmeye başlar. Her harf girişi yapıldığında rotorlar dönerek şifreleme yolunu değiştirirler ve böylelikle aynı harf farklı harflerle kodlanabilir. Bu sistem sanki bir saat gibi çalışmaktadır. Tıpkı altmış saniyenin bir dakikayı, altmış dakikanın ise bir saat oluşturması gibi. Nazi Almanları bu sistemin çözülemeyeceğinden oldukça emindi. Çünkü rotorların yerlerini değiştirerek, pinler üzerindeki harflerin konumlandırılması da değiştirilerek veya sistemin diğer kısımlarında da ayarlamalar yapılarak trilyonlarca kombinasyon oluşturulabilirdi. Öyle ki insan zihni bu algoritmayı çözmekte aciz kalıyordu. Bundan dolayı aynı algoritmayla çalışan Enigma makinesine sahip olan ajanlar sadece bu şifrelemeyi çözebilirlerdi. Sizce kriptolojinin günümüze duyulmamasının sebebi yok olmuş olması mı, yoksa kriptolojinin kendisinin de mi şifrelenmiş olması mı?